Hadi.
Evet. Burası milattan önce
Abi gel. Salarım ha.
Ay bekleyin, burası daha tehlikeli.
200. yüzyıllarda
Milattan önce
bizim Hasan amca tarafından yapılmış.
Hangi Hasan?
Tutsun şunu.
Gel
Ayakkabını çık.
Ha?
Kel Hasan.
Kel Hasan. Allah Allah.
Evet.
Atma bari, güzel at.
Kendisi taş mimarisidir.
Taş.
Şurada kopardığı taşla, hayır, burada kopardığı kayayla kendi heykelini şuraya dikmiş.
Kayayı orada bırakmış.
Ama gördüğünüz gibi yok olmuş.
Hayır, sağ tarafa gidelim.
Sağ tarafa mı?
Manastır'a doğru.
Ama gel.
Hasan amcanın köyü burada.
Ne diyor? Önder bak, cami, manastır, güvercinlikler bu tarafta diyor. Gel.
Bak. Dur ben oradayım ya.
Ay korkunç ha.
Evet, Hasan amcamız ileride sağ olsun bize mescit. Hristiyanlara bir kilise yapmış. Nasıl olmuş ya?
Allah'ım.
Şimdi Hasan amcanın
Zavallı Hasan amca.
lakin yolları parke yapmamış. Niye yapmamış bilmiyorum.
Laminat yapaymış. Camiyle kiliseler bu taraftaymış.
İleride işte anne.
Ha?
İleride.
Orası gözlem kulesi, askerler orada. Gelen geçeni.
Sallama ya. <laughs> Güzel salla bari.
Bu gözlem kulesi. O gidiyor.
Ha.
Oradan o parçalanmış.
Taşlar dökülmüş ama biliyor musun Önder zamanla?
Onlar Hasan amcanın ölümünden sonra dayanamamışlar.
İntihar etmişler. Vallahi. Zavallı Hasan amca. Öyle mi gidiliyor? Yanlış gitmeyelim.
Ama bu kadar yürüsün nereye?
Bence öyle değil. Şöyle Önder. O tarafa gideceğiz ama dedi.
Koloni Kruç.
Ne diyor? Kilise.
Ha.
Kilise.
Kilise. Kilise.